Ya bırak!
Şşş, sakin ol.
Bırak beni, ne istiyorsun benden?
Yürü.
Ne oluyor ya? Bırak, bağırırım şimdi.
Bağırsana. Ne duruyorsun, bağır hadi. Seni yaşaranlar kurtardı. İsterlerse geri gönderirler çıktığın bataklığa. Şimdi kes sesini ve uslu uslu bin arabaya. Canını yakmak istemiyorum, söz dinle.
Ya ne olmuş? Ne yapmışım ben yaşananlara? Ne istiyorlar benden?
Öğrenirsin, bin. Bin diyorum.
Bismillah. Alo.
Anne.
Neredesin be oğlum? Öldüm meraktan.
Havaalanındayım anne. Biraz sonra uçağa bineceğim. Hoşça kal demek için aradım seni.
Nereye gidiyorsun?
İşim var, yurt dışına gidiyorum.
Ne işi? Neler oluyor Mustafa? Bana doğruyu söyle. Ne yaptın sen? Ne kabahat işledin? Kimden kaçıyorsun oğlum?
Anne hiç kimseden kaçmıyorum. İş için gidiyorum. Niye inanmıyorsun?
Polislerden kaçtın gözümün önünde. Hala yalan söylüyorsun bana.
Anne çok fazla konuşamayacağım. Hacer'in telefonu niye kapalı?
Ne bileyim niye kapalı?
Versene yanındaysa çabuk ama.
Yok evde. Sabah çıktı gelmedi hala.
Ya.
Ya. Bıraktın beni böyle eller eline. Ne bakanım var ne edenim. Aldın getirdin beni buralara. Şimdi de yapayalnız bırakıp gidiyorsun.
Geri geleceğim, birkaç gün işim.
Hala yalan söylüyorsun, hala. Ne yaptın Fatmagül'e? Niye şikayet etti seni?
Fatmagül mü?
Ne bileyim.
O Yaşaranların Münir de geldi, seni sordu evden. Ne dertleri var seninle hala? Neler oluyor Mustafa, anlat bana ne olur.
Polis bir daha geldi mi?
Yok, gelmedi bir daha.
Kapatmak zorundayım. Hacer'e söyle dokuzda arayacağım, telefonumu beklesin, anladın mı?
Nasıl bir işmiş bu, ben hala anlamadım.
Hadi öpüyorum anne, kendine dikkat et. Hacer ve oğlum sana emanet.
Oğlum. Mustafa. Alo Mustafa. Allah'ım sen sabır ver bana ya Rabbi.
Bakma öyle. Parmaklarımı çivileyeceğim senin yüzünden.
Ah, beni artık uğraştırma Hacer Ovacık. Stres senin için en zararlı şey şimdi. Birbirimizi germeyelim hiç. Hadi Mustafa nerede söyle bana.
Bilmiyorum dedim ya.
Sıkıldım ama. Ya doğru düzgün söylersin ya da...
Ya da ne? Ne yaparsın hadi söyle. Mustafa gitti diyorum sana, anlamıyor musun? Kaçtı. Polislerin geldiğini görünce sizin onu ihbar ettiğinizi zannedip kaçıp gitti.
Nereye gittiğini bilmiyorsun yani. Peki nereye gitmiş olabileceği hakkında bir fikrin var mı?
Ildır arkadaşının yanına gideceğini biliyordum. Ama aradım çocuğu, onun yanına da gitmemiş. Büyük bir ihtimalle şu anda yurt dışında.
Yurt dışına gidemez. Pasaportlarınız bizde.
Yenisini çıkarttı.
Nasıl seni bırakıp gitti? Ha? Karnında çocuğunla seni nasıl bırakıp gitti?
Onun ne beni ne de çocuğunu düşünecek hali kaldı. Serseme çevirdiniz onu. Oyuncak ettiniz elinizde.
<laughs> Bize söyleyene bak.
Asıl yılanın başı sensin kızım. Adamı sen gammazladın Kerim'in babasına. Aklın sıra bizi de yakacaktın. Hesapların tutmadı diye masum numarası yapma bana. Ne malum Mustafa'ya şantaj yapmadın?
Bak, benim ne onunla ne de sizinle işim var. Ben doğacak çocuğumdan başka hiçbir şey düşünmüyorum. Kaçtı gitti işte. Hastanesi kaldı başıma. Kendimle mi uğraşacağım, onunla mı şaşırdım? Bu itişmenin tek mağduru benim. Hala benimle uğraşıyorsunuz. Götürün artık beni evime. Rahat bırakın beni. Uğraşmayın benimle ya, yeter.
Nasıl dayanıyorum ben sana ya?
Evi hemen bitir, evlenelim o zaman.
Bitireceğim. Sonra aylarca evden çıkarmayacağım seni.
Mustafa.
Doya doya dokunacağım, koklayacağım.
Ev bitene kadar annenlerle otururuz diyorum, dinlemiyorsun beni. Çeyizim hazır, evleniriz hemen, ne olacak?
Ha sonra yengenin de çenesi kapanmasın. Yok Mustafa sözünü tutmadı diye bütün kasabada dolaşsın. Niye acele ettiler acaba diye seni el alemin diline düşürsün, olmaz. Evi bitireceğim. Sonra telinle, duvağınla, belinde kırmızı kurdelenle kucağımda sokacağım seni içeri.